Arkadaşlar bugün sizlerle W W E'ye başlıyorum. Mobilde arkadaşlar. Şimdi hemen kariyerimizi yaptım ben. Yani tipimizi yarattım. Hemen kariyerden işte gördüğünüz gibi iki tane yaptım. Adım Psikopat Efe. Ve resmen kariyere başlayalım. Evet arkadaşlar, böyle işte bakıyoruz. İlk maçımız e, oyunun kendi uydurduğu bir adamla. İşte burada birinci Brock Lesnar, ikinci Bad News Barrett. Vay, John Cena yedinci. Hmm. Big Show ikinci, Brock Lesnar'dan belki kemer alabilir. Maçlarımıza bakalım hemen. Lan neyse, biz kendi maçımızı yapalım. <laughs> Evet, maça başlıyoruz arkadaşlar. Roman Reigns baba, gördüğünüz gibi Roman Reigns. Save. Giriş, mü giriş müziğimi Bad News Barrett'ınkini yaptım. Güzel çünkü. Evet, hemen geçelim. İşte oyunun kendi uydurduğu bir tane adam gördüğünüz gibi. Sen bittin ulan. Gel lan sen. Sen kendini ne sanıyorsun? Al sana tekme. Psikopat. Biz psikopatız lan. Şerefsiz. Tekme ne lan? Aa, tekme yemedim. Bas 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 bas. Ben kazandım. Oy. Şerefsiz. Ih, ih. Git sen W W E'yi güzel öğren de gel benimle dövüş lan. Signature geldi. Dur adamı biraz dövelim abi. Sonra signature çekeriz. Değil mi? Lan pislik. Şimdi şunu yapacağım. O. Güzel yaptık. Kafanı yere çakarım böyle senin. Pislik seni. Seni seni pislik. Oy. Yine aynı hareketi yapacağım. Tamam, signature'umu çekeyim artık ya. <laughs> Çevir odamı. Ya da signature'umu daha çekmeyeceğim. Bir hareketten sonra. Yine aynı hareket ama. <laughs> Şimdi adamın canını biraz götürelim, sonra çekelim. Kalk lan pislik. Artık gitti adam. Say say say. One, two. Kazandık lan, yazık. Kazandık. Evet arkadaşlar, böyle yenince kutu çıkıyor. Kutuyu açınca bazı yeni şeyler çıkıyor gördüğünüz gibi. yirmi sekizinci sıraya geldik bu arada. John Cena. Tell in the Akio in the Show.
Ay buradan Batista Sting'le yapacak. Hulk Hogan kamları ile Seth Rollins. Seth Rollins be The Shield'ın ağzına yaptı ya. Ne güzel takımdı. O in the Arco on the Shield'dan. Neyse. Ne iyi takımdı ya. Pislik Seth Rollins. Senin ağzına etmezsen bana da Efe deme. Zaten üzgünüm The Shield. Abi o yakaladı ya. Hı. Aa, ne oldu lan pislik. Gel. Hop an hadi be. Ne oldu lan, artistleniyordun az önce. Ha, artistleniyordun. Hop dur sen. Lan niye yapamadım? Neyse aman. Hayır ya, karşıladım pislik. <laughs> Uf, şu ringe çıksak. Abi sen gibi ezikler ya. Kim seni N X T'den geri aldı ki? Evet. Bir üst lige çıkardı. Anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum ya. Signature çeksek ölürsün. Finisher niye gelmedi abi? Abi finisher ya. Dur, öldü mü? Yok ya, kalkacak. Kalktı ya. İki de kalktı. Ben ne yaptım? Onu nasıl yaptım? Ha! Keşke gerçek spear olsaydı. Ah, boynum uyuştu. Seni yeneceğim ya. Lan kaf vuracağım sana. Ya pislik. Hemen şunu da. Signature geldi sandım. Hı. Tekrar sana be. Boynum uyuştu vallahi boynum. Boynum. Ben konuşamadım. Lan dursana bir kenarda. Al. Adamın signature'ı geldi sandım. Pardon arkadaşlar, kamerayı elledim. Şunu kaldır hemen, kaldır kaldır kaldır. Ne güzel. Aha, geldi. Finisher da geldi o mis. Finisher. Aa, adamın üzerine çıkacaktım be. Atlayacaktım yani. <laughs> Kaldır lan onu. Kaldır lan onu. Ben kaldıramadım. Kendisi kalktı. Ama finisher. Finisher.
Finisher tekmeyle bu öldü. Say. One, two, three. Ve bu videoda burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz her zamanki gibi like atmayı unutmayın. Görüşürüz.